1969 ila 1970 dönemi, 6 Fen D mezunu Sayın Cuma Arslanoğlu, uzun yıllar Türk Emniyet Teşkilatı'nda şerefle hizmet etmiş, başarılı bir polis, emekli emniyet amiri olan bir üyemizdir. Sayın Arslanoğlu 10 yıl çeşitli ilçelerde kaymakam olarak da görev yapmış bir insan. Arslanoğlu, Nevşehir Narkotik Şube Müdürlüğü'ndeki görevinden 1986 yılında Balıkesir Savaştepe İlçe Kaymakamlığı'na atanır. Daha sonra 1990 yılında boşalan Balıkesir Dursunbey Kaymakamlığı görevine verilen Arslanoğlu, bu görevin ardından Şanlıurfa Bozova Kaymakamlığı görevine getirilir. 1997 yılına kadar bu görevde kalan Sayın Arslanoğlu, kendi isteğiyle Gaziantep Oğuzeli'ne atanır. Burada yaklaşık 20 sene görev yaptıktan sonra 2016 yılında emekliye ayrılan Arslanoğlu, doğup büyüdüğü memleketi Diyarbakır'a yerleşir. Arslanoğlu, halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1974 ila 1975 dönemi 6 Fen B mezunu Sayın Nizamettin Toprak, akademisyen üyelerimizden. Toprak, bir tıp bayramı gününde dünyaya gelir. 14 Mart 1958 Diyarbakır doğumlu Sayın Toprak, 1975 Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunudur. Başarılı bir kardiyolog olan Toprak, halen Dicle Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanlığı görevini başarı ile yürütmekte olup Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
27 Ağustos 1971 yılında Diyarbakır'da doğan Doktor Sayın Fikret Ödoğlu, Diyarbakır'ın yerli ve köklü ailelerindendir. Halen aile hekimi olarak Diyarbakır'da görev yapan Ödoğlu, uzun dönem Yenişehir İlçe Sağlık Müdürlüğü görevinde de bulunmuştur. Koyu bir Galatasaray taraftarı olan Ödoğlu, evli ve iki çocuk babasıdır.
Grup üyemiz Profesör Doktor Sayın Abdurrahman Önen, 1984 ila 1985 dönemi 6 Fen D mezunu. 6 Temmuz 1967 tarihinde dünyaya gelen Önen, aslen Mardinlidir. Sayın Önen, İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesinden 1991 yılında mezun oldu. Bir süre özel hastanelerde çalışsa da şu anda Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anadalı, Çocuk Ürolojisi Bilim Dalı'nda Profesör Doktor unvanıyla görev yapmaktadır. Önen Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
Okulumuz 1984 ila 1985 dönemi 6 Fen E mezunu, yüksek mimar, doktor, Sayın Cüneyt Kubat, Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü'nde şube müdürlüğü görevini yürütmektedir. 1968 Diyarbakır doğumlu olan Kubat, aynı zamanda şehir plancısı olup Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
Okulumuz 1979 ila 1980, 6 Fen D mezunu Sayın Yemlihan Kılıç, halen Kayapınar Vali Gökhan Aydıner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü olarak görev yapmaktadır. Kılıç, 1996 ila 2002 yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletvekili Danışmanlığı, bir dönemde Kayapınar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde Şube Müdürlüğü de yapmıştır. 20 Şubat 1961 Diyarbakır Hani doğumlu Kılıç, Diyarbakır'da oturmaktadır. Hukukçu üyelerimizden Sayın Aydın Yavuz, 1980 ila 1981, 6 Fen P mezunu olup halen Adalet Bakanlığı bünyesinde uzlaştırmacı olarak görev yapmaktadır. Diyarbakır'da oturmakta olan Yavuz, Şükran Yavuz ile evlidir. Sayın Mustafa Odabaşı, hekim üyelerimizden. Odabaşı, okulumuz 1983, 6 Fen A mezunu olup halen Diyarbakır Özel Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktadır. 1991 yılında dünya evine giren Odabaşı, Diyarbakır'da ikamet etmekte olup şehrimizin sayılı hekimlerindendir.
29 Ocak 1983 tarihinde dünyaya gelen okulumuz 1999 ila 2000 dönemi 11R mezunu Sayın Rüzgar Ümit Baysal, radyo spikeri olarak çalışmaktadır. Bir dönem sigortacılıkta yapan Baysal, halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
1992 ila 1993 yılı 6 Mat H mezunu, grup üyemiz Sayın Murat Altunboğa, halen ziraat mühendisi olarak görev yapmakta olup Diyarbakır'da yaşamını sürdürmektedir. 1963, 6 Fen mezunu Orman Yüksek Mühendisi, Sayın Mehmet Salih Tümerdem, 2011 yılında, 65 yaşında girdiği hukuk fakültesinden 69 yaşında mezun olarak inanılması güç bir başarının altına imza atmıştır. Tümerdem, Diyarbakır'da yaşamaktadır.
Okulumuz 1992 ila 1993 dönemi mezunlarından Remzi Kaymak, ziraat yüksek mühendisi olup ticaretle de uğraşmaktadır. Akaryakıt istasyonu olan Kaymak, aynı zamanda bir siyasi partinin il başkanlığı görevini de yürütmektedir. Kaymak, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 31 Ocak 1950 tarihinde dünyaya gelen okulumuz 1970 ila 1971 dönemi, 6 Edebiyat B mezunu Sayın Muhlis Selahattin Karabatak, emekli üyelerimizden. Türk Telekom'dan emekli Karabatak, halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1978 ila 1979 dönemi, 6 Fen B mezunu Sayın Adnan Cihat Işık, öğretmen olan üyelerimizden. 2 Aralık 1961 Diyarbakır doğumlu Işık, Diyarbakır'da yaşamaktadır. Okulumuz 1980 ila 1981 dönemi, 6 Fen T mezunu Sayın Fatoş Sabuncuoğlu Derel Hanımefendi, ev hanımı olan üyelerimizden. 28 Mayıs doğumlu Sayın Derel, halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1 Mart 1964 tarihinde dünyaya gelen okulumuz 1980 ila 1981 dönemi, 6 Fen P mezunu Sayın Mehmet Zeki Aslan, Karayolları 9. Bölge Müdürlüğü'nde çalışmaktadır. Aslan, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 9 Ekim 1959 tarihinde dünyaya gelen okulumuz 1975 ila 1976 dönemi, 6 Fen D mezunu Sayın Ali Galip Güldamlası, emekli üyelerimizden. Güldamlası, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Fuat Bayram, emekli üyelerimizden. 1988 yılı, 6 Edebiyat B mezunu olan Bayram, 18 Şubat 2012 tarihinde Deniz Bayram ile dünya evine girmiştir. Bayram, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunudur. Fuat Bayram, Diyarbakır'da yaşamaktadır. 6 Nisan 1976 tarihinde dünyaya gelen okulumuz 1989 ila 1990 dönemi, 6 Edebiyat B mezunu Sayın Mustafa Laçin, Karayolları 9. Bölge Müdürlüğü'nde çalışmaktadır. Laçin, halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
1998 yılı 11R mezunu Sayın Mehmet Kayıcı, Kredi Yurtlar Kurumu'nda güvenlik görevlisi olarak çalışmaktadır. Genç üyelerimizden Kayıcı, Diyarbakır'da yaşamaktadır. 1979 ila 1980 dönemi 6 Fen B mezunu Sayın Osman İnci, emekli işçi olan üyelerimizden. 1 Mart 1962 Diyarbakır doğumlu Sayın İnci, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1977 ila 1978 dönemi, 6 Fen C mezunu Sayın Ali Murat Akın, inşaat mühendisi bir üyemiz. Akın, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1974 ila 1975 dönemi, 6 Fen B mezunu Sayın Şahin Uçar, hekim üyelerimizden. Halen Ofis Aile Sağlığı Merkezi'nde görev yapmaktadır. Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu olan Uçar, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Grup üyemiz, Sayın Esra Osmanoğlu, hem okulumuz mezunu, hem okulumuzda kimya öğretmeni olarak görev yapmış şanslı isimlerden. Sayın Osmanoğlu, 1984 ila 1985 dönemi 6 Fen C mezunu. Dicle Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü mezunu olan Osmanoğlu, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Grup üyemiz Sayın Caner Değer, emekli üyelerimizden. Değer, 1979 ila 1980 dönemi 6 Fen C mezunu. 6 Temmuz 1960 tarihinde doğan Değer, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Grup üyemiz Sayın Şeyhmus Turuşkan, 1986 ila 1987 dönemi 6 Edebiyat B mezunudur. Turuşkan, 1 Ocak 1965 tarihinde Diyarbakır'da dünyaya gelmiştir. Sayın Turuşkan, emekli olup halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Turuşkan, evli ve iki çocuk babasıdır. Emekli üyelerimizden Sayın Ahmet Aslanhan, 16 Şubat 1961'de Diyarbakır'da doğdu. Aslanhan, 1978 ila 1979 dönemi 6 Fen İ mezunu olup Köy Hizmetleri Kurumu'ndan emeklidir. Sayın Aslanhan, Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
1980 ila 1981 dönemi, 6 Fen M, mezunu Sayın Abdülaziz Menekşe, emekli üyelerimizden. Menekşe, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1986 ila 1987 dönemi, 6 Fen A mezunu Sayın Hatice Öztürk Türker, aynı zamanda Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunudur. Türker, Diyarbakır Yenişehir Belediyesi Muhasebe Servisi'nde çalışmaktadır. Türker, 18 Ekim 2002'den beri Çetin Türker ile evlidir. Aslen Mardinli olan Sayın Türker, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1991 ila 1992 dönemi, 6 Edebiyat B mezunu olan Sayın Orhan Kaçmaz, Dicle Üniversitesi'nde çalışmaktadır. Kaçmaz, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1982 mezunu emekli inşaat mühendisi ve proje müdürü Sayın Murat Oral, aslen Mardinli olup halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. El sanatları ustası üyemiz Sayın İsmail Yumlu, 1980 ila 1981 dönemi 6 Fen O mezunudur. 1 Ocak 1962'de Diyarbakır'da dünyaya gelen Yumlu, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1973 ila 1974 dönemi, 6 Fen C mezunu Sayın Halit Küçükkaya emekli üyelerimizden. Küçükkaya, 35 sene villa dekorasyon ve mobilya imalatı işinde çalışıp emekli olmuştur. Sayın Küçükkaya aynı zamanda açıköğretim mahalli idareler mezunu. Küçükkaya, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Sayın Ahmet Gedik, okulumuz Ortaokul Bölümü 1975 mezunu. Gedik, halen marangozluk yapmakta olup Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1978 ila 1979 dönemi, 6 Fen K mezunu Sayın Meral Soysal, 5 Şubat 1959 Diyarbakır doğumludur. Dicle Üniversitesi Santral Operatörlüğünden emekli olan Sayın Soysal, Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
1991 ila 1992 dönemi, 6 Mat E mezunu Sayın Arzu Sena Kurtoğlu, emekli bankacı olan bir üyemiz. Sayın Kurtoğlu, Eskişehir Anadolu Üniversitesi mezunu ve 14 Nisan doğumlu. Arzu Sena Kurtoğlu, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1978 ila 1979 dönemi 6 Fen G mezunu Sayın Celal Esmer, Karayolları 9. Bölge Müdürlüğü'nden işçi emeklisi bir üyemiz. Esmer, 11 Nisan 1961 Diyarbakır doğumlu olup halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1973 ila 1974 dönemi, Edebiyat sınıfı, 2742 numaralı öğrencisiyken bazı nedenlerden dolayı ayrılmak zorunda kalan Sayın Hikmet Bekçibaşı, fark derslerini vererek dışarıdan lise diploması almaya hak kazanır. Türk Silahlı Kuvvetleri Sivil Memurluğundan 2003 yılında emekli olur. 25 Ocak 1954 Diyarbakır doğumlu Sayın Bekçibaşı, halen Diyarbakır Kayapınar'da ikamet etmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Diyarbakır İl Müdürlüğü'nde Şube Müdürü olan üyemiz Sayın Mehmet Şeyhmus Toptancı, okulumuz 1992 ila 1993 dönemi, 6 Edebiyat E mezunudur. Toptancı, 2000 yılında Dicle Üniversitesi Beden Eğitimi bölümünden mezun oldu. 28 Aralık doğumlu Toptancı, 2007 yılından beri Aslı Yılmaz Toptancı ile evlidir. Mehmet Şeyhmus Toptancı, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Grup üyemiz Sayın Adnan Nart, 1988 ila 1989 dönemi, 6 Edebiyat B mezunudur. Nart, birçok özel şirkette üst düzey yöneticilik yapmış olup halen bir özel şirkette bölge müdürlüğü yapmaktadır. Atatürk Üniversitesi mezunu olan Sayın Nart, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 6 Aralık 1963 mezunu üyemiz Sayın Edibe Üstün, okulumuz 1980 mezunudur. Aslen Mardinli olan Üstün, ev hanımı olup Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
1976 ila 1977 dönemi, 6 Fen C mezunu Sayın Mehmet Rıdvan Özhal, emekli öğretmen olan üyelerimizden. Sayın Özhal, 1980 yılında Diyarbakır Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümünden mezun oldu. Özhal, 12 Şubat 1958 tarihinde Diyarbakır'da dünyaya gelmiştir. Sayın Özhal, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1988 ila 1989 dönemi, 6 Edebiyat D mezunu Sayın Nüsrettin Tayfun, ziraat mühendisi olan bir üyemiz. Sayın Tayfun, 30 Ağustos 1969 tarihinde dünyaya gelmiş olup, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Sayın Deniz Işık, 1999 ila 2010 yılları arasında, okulumuzda fizik öğretmenliği ve idarecilik yaptı. O yıllarda okulumuz Süper Lise kısmında da öğretmenlik yapan Sayın Işık, Uludağ Üniversitesi mezunudur. Işık, halen Diyarbakır'da öğretmenlik yapmakta olup Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Grubumuz üyesi Sayın Mehmet Emin Mermut, 1991 ila 1992 dönemi 6 Edebiyat A mezunu. Mermut, Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapmaktadır. Sayın Mermut'un ailesi, Diyarbakır'ın tanınmış ailelerinden. 23 Eylül 1971 Diyarbakır doğumlu Sayın Mermut, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1974 ila 1975 dönemi, 6 Edebiyat D mezunu Sayın Abdülkadir Demir, emekli öğretmen olan üyelerimizden. 23 Aralık 1952 tarihinde Diyarbakır'da dünyaya gelen Demir, 19 Ağustos 1979 tarihinde dünya evine girmiştir. Abdülkadir Demir, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1983 ila 1984 dönemi, 6 Fen E mezunu Sayın Alaaddin Denli, 20 yıl Türk Telekom'da çalıştıktan sonra, 12 senedir Dicle Üniversitesi Ziya Gökalp Eğitim Fakültesi'nde tekniker olarak çalışmaktadır. Denli, Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
1980 ila 1981 dönemi, 6 Fen D mezunu Sayın Fatma Özpirinççi Şavir hanımefendi, ev hanımı olan üyelerimizden. Şavir, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1970 ila 1971 dönemi 6 Fen C mezunu Sayın İhsan Baskın, emekli öğretmen olan üyelerimizden. Baskın, aslen Şanlıurfa Siverekli olup 8 Ağustos 1953 tarihinde dünyaya gelmiştir. Diyarbakır Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümünden 1977 yılında mezun olan Baskın, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1984 ila 1985 dönemi, 6 Fen F mezunu Sayın Serdar Budak, veteriner hekim olan üyelerimizden. Bir dönem aktif siyasetin içinde de yer alan Budak, 1 Ocak 1970 tarihinde dünyaya gelmiştir. Budak, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1976 ila 1977 dönemi, 6 Fen C mezunu Sayın Mustafa Çetin, emekli üyelerimizden. 1 Mayıs 1959 tarihinde dünyaya gelen Çetin, 2019 yılında Ankara Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden emekli oldu. Gazi Üniversitesi'nden mezun olan Çetin, Ergani Deringöze köyünde ikamet etmektedir. Okulumuz 1987 ila 1988 dönemi, 6 Edebiyat B mezunu Sayın Nihat Tapancı, yaş sebze ve meyve sektöründe çalışan bir üyemiz. Tapancı, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1985 ila 1986 dönemi, 6 Fen C mezunu Sayın İbrahim Halil Akyıldız, Diyarbakır Toprak Mahsulleri Ofisi'nde hukuk bürosu memuru olarak çalışmaktadır. 23 Aralık 1967 doğumlu Akyıldız, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz, 1980 ila 1981 dönemi, 6 Fen D mezunu Sayın Serap İnam Arkaş, Anadolu Üniversitesi Yönetim Organizasyon mezunu. Diyarbakır Türk Telekom Muhasebe Müdürlüğü'nden emekli olan Arkaş, Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
25 Ağustos 1965 doğumlu Sayın Şahin Yıldız, okulumuz 1982 ila 1983 dönemi 6 Fen B mezunudur. Dicle Üniversitesi Kimya Bölümü mezunu olan Yıldız, Diyarbakır Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi'nde öğretmen olarak görev yapmaktadır. Sayın Yıldız, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 2 Ocak 1961 doğumlu Sayın Mehmet Nejat Karabatak, okulumuz 1978 ila 1979 dönemi 6 Fen E mezunudur. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunu olan Karabatak, emekli üyelerimizden. Sayın Karabatak, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1959 yılında Diyarbakır'da doğan Sayın Aziz Erdem, okulumuz 1978 ila 1979 dönemi 6 Fen E mezunudur. Erdem, aynı zamanda Dicle Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı 1984 mezunu. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, resmi birçok okulda öğretmen, müdür ve müdür yardımcısı olarak çalışan Sayın Erdem, 15 Aralık 2017 tarihinde emekli oldu. Erdem, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1985 ila 1986 dönemi, 6 Fen B mezunu Sayın İlknur Özdal Bozkuş, ev hanımı olan üyelerimizden. Selçuk Üniversitesi'nde okumuş olan Bozkuş, Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1985 ila 1986 dönemi, 6 Fen C mezunu Sayın Yusuf Tekin, emekli üyelerimizden. Tekin halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1993 mezunu Sayın Serap Turgut, hemşire olan üyelerimizden. Turgut Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1991 ila 1992 dönemi, 6 Edebiyat A mezunu Sayın Sadık Ağar, aynı zamanda İstanbul Gedik Üniversitesi Örgütsel Psikoloji mezunu. Ağar, öğretmen olan üyelerimizden. Sayın Ağar, Diyarbakır'da ikamet etmektedir.
Okulumuz 1990 ila 1991 dönemi, 6 Edebiyat A mezunu Sayın Uğur Tuzcu, güvenlik görevlisi olarak çalışmaktadır. 29 Mart 1974 tarihinde doğan Tuzcu, Emine Tuzcu ile evli olup Diyarbakır'da ikamet etmektedir. 1 Ocak 1960 tarihinde dünyaya gelen okulumuz 1978 ila 1979 dönemi, 6 Fen K mezunu Sayın Kasım Öztürk, emekli üyelerimizden. Öztürk, halen Diyarbakır'da ikamet etmektedir. Okulumuz 1991 ila 1992 dönemi, 6 Edebiyat F mezunu Sayın Ahmet Yılmaz, aynı zamanda Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi mezunu olan bir isim. Öğretmen olan Sayın Yılmaz, Diyarbakır'da ikamet etmektedir.